Gene kliniğimize bir telefon geldi. Dedi ki kedimizi hasta, size tedavi ettirmek istiyoruz dedi. Tamam dedim, yani doğru adres, gelin gelin hemen başlayalım dedim. Dedi sorun bu, biz gelemiyoruz. Dedim araç mı yok? Yok dedi, kedi yok yani. Kediyi getirmeniz gerekiyor. Ve inanılmaz bir klinik, şey, klinik fobisi varmış kedinin. Ya biz de alışkınız mesleğin cilvesi diye. Bir de genciz o zamanlar, yeni açtık. Tamam dedim, siz bekleyin biz geliyoruz. İçeri girdik. O zamanlar da yanımda bir tane genç bir kız vardı, Nazlı. İyi de kedi tutardı. Eldivenleri aldık. Dedik ki sizden tek ricamız, klasik bizim lafımızdır, bir alana kapatın biz geleceğiz. Bu da kapalı balkona kapattı. Kapalı balkonun da diğer tarafı cam. Yani böyle sinema gibi adamlar da geçmiş. Böyle aile bizi izliyor, bakalım bu yakalayabilecek mi falan diye. Dedim nasıl bir ortam bizi bekliyor falan. Konuşurken de şöyle konuşuyor. Hani işte bunu yakalayan olmadı. Şu ana kadar bunu yakalayabilecek baba yiğit yok falan. Bize adama dedik hani bakın biz geleceğiz ama hani oraya da gittiğimizde de tekrar söylüyoruz size, telefonda da bir, bunun bir ücreti var. Yakalasak da yakalayamasak da bu ücreti hani talep edeceğiz sizden. Dedik ki yakalayın, ben iki katını vereceğim. İki katı deyince tabii benim gözlerim <laughs> yine parladı. Tamam dedim kral, ben hallederim. Nazlı'ya dedim ki sen dedim kapıda dur. Ben seni çağırınca gel. Bakın size sadece şunu anlatayım. Kedi beni gördü, sarı bir kedi ve zaten beyaz kediler bir, sarı kediler iki. Yani gördüğüm zaman selamun aleyküm derim yani, öyle öyle şahsiyetli kedilerdir. Konuşmadan kesinlikle yapamazsınız. Kedi beni gördü. Öbür duvara zıplıyor. Diğer duvara zıplıyor. Hani bu Çin, Japon filmleri var ya, hani koşu koşu duvarlardan tekme atan tipler. Bak bu kedi böyle bir şey. Koşu koşu bir tane buraya vuruyor. Koşuyor koşuyor bir tane buraya vuruyor. Kediyi tutuyorum ve kedi elimin arasından kaçıyor. En az yedi dakika kovalamıyor. Ben gidiyorum tık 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 o bacak aramdan geçiyor falan. Tık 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 o oradan geçiyor. Ama bir yandan dönüyor sürüyor. Bu arada eldivenler geçiriyormuş. Yani bize adam satan adam da geçirmiyor falan diyor. Ben de o an heyecanlıyla hiçbir şey hissetmiyorum. En son kedi bacak aramdan geçerken, geçmişte de kalecilik deneyimi olduğu için kedi sola doğru gitti. Şöyle tuttum. Ama kedinin arka tarafları boş. Şöyle şöyle hareketler yapıyor. Kolu çizdi. Ulan dedim seni ben aldım bacak arama, cart diye bir ses. Döndüm aşağı doğru bir baktım ki o benim mahrem bölgelerim tamamen açıkta. İki seçenek arasındayım. Ya kediyi bırakacağım ya namusu. O kadar zor bir seçimdi ki benim için. Kediyi bırakırsam parayı bırakacağım. İşte benim böyle yollara böyle düşüşüm böyle başladı.
Nazlı'ya dedim ki <laughs> Nazlı da böyle şeydir, nasıl naif bir karakter. Barış Bey ne oldu dedi. <laughs> Dedim Nazlı box'ı getir. Diyor ki Barış Bey niye öyle duruyorsun? Dedim ben ayağa kalkarsam tek kalkacak ayağı ben değil. <laughs> Durdu. Barış Bey dedi anlamadım. Dedim lütfen getir. Ne olur getir. Kedi de bu arada <laughs> yapıyor. İki ortam arasında kalmışım. Karar verme mekanizmam tamamen kediyi tutmak üzerine. Çünkü kediyi tutmazsam çok daha farklı noktada olabilir. Hani kaçacağı bölgeler çok sıkıntı. Durdum. Kafese koyayım ama şöyle bir koyuş olur mu? Nazlı diyor ki Barış Bey diyor niye diyor böyle diyor rahat hareket etmiyorsunuz. Nazlı diyor şu box'ı aç. İzah olmayan bazı durumlar var. Kedi box'a koydum. Ben hala böyle duruyorum falan. Adam geldi, bu sizin ritüeliniz mi diyor. Yani kedi tuttuktan sonra <laughs> böyle mi duruyorsun? Aynen dedim ben hani Ronaldo böyle durur ben de böyle dururum yani. Kediyi tutunca bu benim pozum. Dedim sizden bir şey rica edeceğim. Battaniye benzeri bir şey var mı? Adam diyor ki niye diyor anlamadım. Dedim şuraya uzanacağım yatacağım. <laughs> Ondan dolayı battaniyeniz var mı diye soruyorum. Adam dedi ki tamam getireyim ama dedi anlamadım dedi. Abicim getir ben sana izah edeceğim. Yani bayanlar var, daha doğrusu kadınlar var, erkekler var, yani babam var. Sen dedim getir. Tabii getirdi, kediyi aldı. Dedim siz bir rica etsem dedim dışarı çıkar mısınız? Adam da şey gözüyle bakıyor. Oğlum diyor niye tek başına kalmak istiyor balkonda? <laughs> Ya dayı gözünü seveyim. Sen çalınacak malını dert ediyorsun. <laughs> Oysa benim daha büyük problemlerim var. Belime doladım. Çıktım. Dedim kardeşim hani donumuz yırtıldı. Ondan dolayı bu oldu diye. Adam dedi ki ya Barış Bey diyor gerçekten özür dilerim. Dedim problem değil siz yap. Bizim kedi böyle değildi falan filan. <laughs> Dedim dayı tamam bir donumu değiştirin bir muhabbeti devam edelim. Ben bir kliniğe gideyim. Çünkü hani kliniğe gitme ihtimalim yok. Yani kesinlikle o kediyi tutup o şekilde ilerlememin mü- mümkünatı yok. Ve adam hala kedisini hani e, normalde çok sakin olduğunu ve bir süre sonra böyle oldu. Çünkü biliyorsun hasta yakınlar hep böyle der. Yani o bir anda olur, anlatabiliyor muyum? Normalde evde böyle değil. <laughs> Aynen kral. Normalde böyle değil. Hani kedi bana geliyor anama sövüyor, hissediyorum kulağım çınlıyor. Diyorum ki yapma. Adam diyor ki ya böyle değil bu. Tamam öyle değil. Kafese koyduk. Size bir şey söyleyeyim mi? Allah'tan ki bütün her yerimiz kamera dolu ve yedi yirmi dört kamera kaydıyla yapıyoruz. Ya hayvanın köpek dişi kırılmış. Ben yanıyorum, Allah kahretsin diyorum. Bunu nasıl açıklayacağım hasta yakınına? Ulan diyorum kesin gene stres, gene sıkıntı. Kameralara bakıyorum nasıl oldu diye. Acaba diyorum hani bizden kamera kaynaklı falan. Kamerayı gördüm, ne göreyim? Kedi kafesi kemiriyor.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun manyak? Ve gerçekten köpek dişini kırdı. Hasta yakınına da gösterdim. Dedim bakın kedinizin dişi burada. Burada kamera burada. Aa dedim bu. Dedim kusura bakmayın. Adam dedi ki biliyorum. Azı dişini de öbür klinikte kırdı dedi. E dedim abi sen bu sakin demiştin. Ya dedi hırçın desem almazdınız ki dedi. Dedim dayı. Neyse dedim. Neyse çocuk sonrasında ne yaptı biliyor musun? Bana bir don hediye etti. Kral ya. <laughs> Gerçekten o donu hala saklarım yani anı olarak böyle çerçevelettim odamın bir köşesinde.